Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken? Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden cayarken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda ederken?
Ulti kaldır. Ah! Vurayım mı hepsini?
Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin
Oho, bravo.
Vallahi bilmiyorum ben.
mi?
Arıyorum aç telefonunu, veriyorum şu an konumumun kare kodunu. Hey, gelin İstanbul'a bozulun ya da ezberleyelim Trakya karakolunu. Ha, çekiliyor film bile konulu, yolladım kili sorumu. Yok hanım ara bu yolları sana büyük olur, non stop alana kadar dolunu. Bu sokaklar birilerinden sorulur. Elini kolunu sallayarak gelebilesin diye kiremit gibi rap yapıyorum ve bir kere bile teşekkür alamadım. İlkokuldaki bebeler bu yaşında beni dinlesin diye 5-6 sene okul okumadım. Sikimde olmadı dizimdeki yaralarım, gözümdeki morluklarım ve şimdi bir mühendisin bile ayıkamadığı bir terimde flow inşa ediyorum yakaladığın.
Bana atacak, bana atacak.
İçindeyim bebo çordum arabayı, yanar bütün gece kondu paraların. Biter yine de bitene kadar abanalım, gelir yenisi yerine gider ayıların. Kimi dedi buna bıdı bıdı rapi dinlemedi beni.
Gel ben vereyim.
Bura kralı alıyorum kavanoz içindekini, işiniz gücünüz dedikodu perileri sizi.
<laughs>
Yakıyorum sizi ve yutkunuyorum leşiniz.
Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken?
Niye?
Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden cayarken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda ederken?
Aa, gördü. Görmedim.
Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin mi?
Ne sıktım acaba?
Eray dead.
Üzülmedin mi kalbimi çarpıp çıkarken?
Bak. Eray kendimi baitliyorum burada.
Küçülmedin mi aşkla verdiğin sözden cayarken? Nasıl bakıyorsun gözlerime veda ederken? Ben çok üzüldüm, sen üzülmedin mi?